Şu anda Cennet-i Bağı'nın içindeyim. Cennet-i Bağı'nın içindeki milleti çekiyorum. Şu anda Cennet-i Bağı'nın içindeyim.
La ilahe illallah.
Hocam merhaba.
Yaşar abi burada mısın sen?
He.
Dön geri, dön geri hadi.
O yandan gidemem ki, şu yandan gidelim, tersine gidelim. Oradan nasıl gideceğim? O yandan nasıl gidecek hoca ya? O yanın ters, şu yandan gidelim ya.
Dön, dön de gel.
O yandan gidemem, o yanın tersine geldim.
Yapma ya.
Vallahi. Hacı hacı ben o yanı bilmiyorum. Ya hacı, ya hacı.